Bahçemde farklı yiyişlerim var, çocuk görmüyordu. Bir şeker alıyordum, ufak tefek bir şey alıyordum. Bir lokum alırsan evliliklerinde bile lokum ikram ettiği zaman tatlı yemiş oluyordu. Onların kaliteli olacak, çocuğun girebilecek. Bir tane de yetmeyecek, bilgisayar olacak. Bunlar bir eve gelirken çocuğun eğer senin elinde bir şey yoksa filancayı niye almadın diye biliyor. Çünkü köyde yaşadığın yıllarda kimsenin böyle bir derdi yoktu. Basınımızın güzide mensupları, çok değerli Osmanlı hemşehriler. Sizleri hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Basın açıklamamıza gösterdiğiniz ilgi, alakanız ve katılımınız için de şükranlarımızı sunuyoruz. Ben her şeyden önce bugün bu toplantıyı belki bir merkezi bir yerde yapabilirdim ama önemine binaen Osmaniye'de sevdiğimiz, sizlerin yakinen bildiğiniz cemiyetimizin manevi kurucularında Akdeniz Matbaamızın sahibi, başkanımızın kayınpederi, değerli abim Lütfi Taner Deniz abimin vefatından dolayı cemiyetimizde bu basın açıklamasını yapmaya uygun gördüm. Ağabeyimizin ruhları için, tüm geçmişlerimizin ruhu için bir Fatiha ile başlamak istiyorum. Buyurun. Rabbimin rahmeti, bereketi, mağfireti ağabeyimizin ve cümlemizin üzerine olsun inşallah. Rabbim gittiği yerden utandırmasın. Rabbim açmış olduğu bu çığırda sevaplarından istifade edebilmeyi ona nasip eylesin inşallah. Kıymetli hemşerilerimiz, ülkemizin, şehrimizin ve insanlarımızın dertleri her geçen gün katlanmaktadır. Siyasette skandallar, ekonomideki beceriksizlikler ve salgın süreci derken insanımız adeta patlama noktasına gelmiştir. İktidardaki arkadaşlar gündemi meşgul etmek ve ekonomik krizi gölgelemek için her gün yeni bir müjde vermeye çalışıyorlar. Ama kendileri dahi bunlara inanmıyorlar. İçten içe gülüyor, gülüyorlardı. Ne siyasette ne de ekonomide artık mızrak çuvala sığmıyor. Beceriksizliğin bedeli yanlış politikalarla ve halkımıza ödetiliyor ve gelecek nesillerimize dahi fatura ediliyor. Biz Saadet Partisi olarak insanımızın, ülkemizin, devletimizin sorunlarını konuşuyor, iktidarın yanlış politikalarını eleştiriyor, doğrularını alkışlıyor, tutuyor ve bunların çözüm yollarını gösteriyoruz. İktidardaki arkadaşlar ise dertlere derman olmak yerine dertlerden besleniyorlar, onları bilerek büyütüyorlar ve derinleştiriyorlar. Her geçen gün sayıları artan mazlumlar, mağdurlar ve masumlar ordusu iktidarın tutum ve davranışlarındaki eksikliği ve yanlışları da göz önünde gösteriyor. Bütün bunlar ehliyet ve liyakatin esas alınmadığı bir yönetim anlayışının doğal bir sonucu olarak karşımıza çıkmaktadır. Çetelerin ortaya çıkması, mafyanın türemesi, mide bulandırıcı siyaset, medya mafya üçgeninin oluşturulmasının temel nedeni ise bu yöntem anlayışıdır.
Bu anlayışta olanlar ise milletin geçim derdini umursamamaktadır. Kıymetli hemşehrilerim, yönetme kabiliyetini yitirenler, iyi gün, kötü gün demeden vergi toplayanlar, esnafımızı ve topyekün insanımızı zor günlerinde yalnız bırakmaktadır. Vatandaşın derdiyle dertlenmeyi külfet görenler, kendi itibarı uğruna milletimizin emeklerini israf ettiler. Kendileri ve yakınları varlık içinde yüzerken milyonların geçim derdini görmemezlikten geldiler ve maalesef inatla görmemezden, duymamazdan gelmeye devam ediyorlar. Yanlış politikalarını ısrarcı olarak ekonomiyi çıkmaza soktular. İnsanımızı hayat pahalılığına ve geçim sıkıntısına maruz bıraktılar. İşçiyi, esnafı, memuru, emekliyi dert sahibi yaptılar. Sanayicimizin, çiftçimizin, besincimizin üretim arzusunu kırdılar. Bankalara köle yaptılar. Faiz lobilerinin ekmeğine yağ sürdüler. Devlet olarak zor günler geçiriyoruz diyerek insanımızın duygularını sömürdüler. Vatandaşımıza zor günlerde sırt çevirdiler. Bu ülkemizde olduğu gibi şehrimizde de siftah yapmaktan, yapamamaktan dükkan, dükkan kapatan, pandemiden dolayı iflas eden onlarca, yüzlerce esnafımız var. Bu caddelerde, sokaklarda işsiz gezen ve gelecek hayali yurt dışında yaşamak üzere kuran binlerce gencimiz var. Başını yastığa koyduğunda ay sonu nasıl gelecek, kira ve faturalar nasıl ödenecek diye kara kara düşünmekten gözlerine uyku girmeyen on binlerce maalesef insanımız var. Maalesef geçim sıkıntısının bunalımıyla intihar edenler var. Yarınlara umutla bakması gerekirken geleceği kaygıyla bakan gencecik kardeşlerimiz var. En büyük hayali sorumluluğunda babamın iş bulması ve borçlarımızı ödeyebilmesi cevabını veren yavrularımız var. Çocuğunun istediğini alamadığı için evine geç giden ve sabah okula giderken bir simit parası, bir harçlığı veremediği için hicap duyan nice ana babalar var. İçinde bulunduğumuz bu perişan hali bir tek sorumlusu varsa o da ülkeyi yöneten iktidardır. Maalesef iktidar meselelere yanlış yaklaşmakta ben yaptım, oldu mantığını esas alarak bir yönetim anlayışı ortaya koymaktadır. Türkiye'mizin bir an önce vakit kaybetmeden bu anlayıştan kurtulması gerekmektedir. Adeta her gün yapılan zamlar, milletimizin sırtına yüklenen ağır vergiler, esnafımıza bir türlü verilemeyen destekler, işsiz bırakılan insanlarımız ve vatandaşlarımızın çok büyük bir kısmı açlık, yoksulluk sınırının altında hayata tutunmaya çalışırken, bunca sorunumuz varken bu sorunların çözümüne ilişkin yeterince doğru adım atılmıyor. İktidar yanlış yapıyor. Daha da kötüsü bu yanlışlıkları bilerek, isteyerek ve hatta inadına yapıyor gibi işler yapıyor. Geçtiğimiz günlerde Sayın AK Parti Genel Başkanı'nın ifade ettiği aç olarak dolaşanları buyurun siz doyuruverin sözlerinden hicap duyduğumuzu ifade etmek isterim.
İnsanımızı aç ve yoksulluk bırakanlar kendileri değil mi? Kıymetli hemşehrilerim, değerli Osmaniyeliler, müsterih olunuz, umudunuzu hiç kaybetmeyiniz. Bizler varız çünkü bizler ümit var olmak zorundayız. Bu da inancımızın gereğidir. Biz yolsuzluğun her türlüsünü, israf ve verimsiz harcamaları önlemek için buradayız, hazırız. Yanlış yönetilen kaynakları vatandaşımıza aktarılmayan, aktarmakta kararlıyız. Biz ülkemizde açlık ve yoksulluk diye bir problem, geçim derdi diye bir dert kalmasın diye buradayız. Çalışıyoruz ve sizlerle beraberiz. Değerli arkadaşlarım, kıymetli basın mensupları, tekrar ifade ediyorum. Umutsuzluğa yer yok, karamsar olmaya hiç gerek yok. Karanlığın en koyu olduğu an, şafağın en yakın olduğu andır. Herkes bilmeli ki şafak yakın, evet dert var, sorun var ama çözüm de var. İşte biz buradayız. Bizler Saadet Partisi olarak insanımızın geçim mücadelesine destek olmak, insanımızı dinlemek, sesine ses olmak, sorunlarına çözüm üretip, çözüm, çözüm üretmek için hep birlikte bir geçim ittifakı kurmak istiyoruz. Türkiye'nin bugünkü haline bakıp da üzülen, bunalan, yorulan ve sıkılan her bir vatandaşımıza geçim ittifakında bir araya gelmeye çağrıda bulunuyoruz. Çünkü iktidarın yanlış ekonomi politikalardaki inadı ve insanımızın derdine duyarsız kalması sebebiyle geldiğimiz noktada sorunlar, sıkıntılar, problemler artık mutfaklardaki tencerelere dayanmıştır. Biliyoruz ki uzun zamandır giderek daha da pahalıya kaynayan hepimizin evindeki bu tencere artık kaynamaz hale gelmiştir. Görüyoruz ki iktidar umursamasa da gör, görmezden gelse de evlerimizdeki bu tencere aş değil dert pişirmeye başlamıştır. İnsanımızın çarşı pazardan eli boş dönmek zorunda kalması nedeniyle bu tencere artık dolamaz hale gelmiştir. Şehrimizdeki, ilçelerimizdeki, mahallemizdeki birçok hanenin ocağındaki bu tencere artık içine nevale konamaz hale gelmiştir. İşte bu, bu nedenlerle biz Saadet Partisi olarak hayat pahalılığına, adaletsiz gelir dağılımına, üretmeyen ekonomiye, işsizliğe, ağır vergilere, itibar uğruna yapılan israflara karşı çıkarak bu tencerelerde artık dert değil, aş pişirmek istiyoruz diyen tüm vatandaşlarımızı hepimizin ortak gündemine, Geçim İttifakı'na davet ediyoruz. Mutfağımıza, evimize, sokağımıza, mahallemize, ilçemize, şehrimize ve de ülkemize hep birlikte sahip çıkmak istiyoruz.
İşimize, aşımıza, kendimize ve geleceğimize hep birlikte sahip çıkalım diyoruz. Çünkü biz daha iyisine, daha iyisine layığız. Bizim diğer toplumlardan hiçbir eksiğimiz yok. Hatta inanın ki fazlamız var. Biz sadece yanlış yönetiliyoruz ve buna hiç hak etmiyoruz. Saadet Partisi olarak bu yanlış yönetim anlayışının sebep olduğu sıkıntılara artık daha fazla katlanmak zorunda da değiliz. Şimdi Geçim İttifakı acil eylem planlarımız çerçevesinde hazırladığımız çözüm önerilerimizi sizlere paylaşmak istiyorum. İsraf ekonomisinden üretim ekonomisine geçilmeli, özellikle gıda enflasyonunu önlemek öncelikli hedef haline getirilmelidir. Açlık sınırının dahi altına düşen asgari ücret yeniden düzenlenmeli ve bu ücretlerden vergi alınmamalıdır. Yani istihdamlar vergi indirimleri ve hibelerle desteklenmelidir. Girişimcilere yönelik finansmanlar olarak olanaklar genişletilmeli, katılım yapıları oluşturulmalıdır. Esnafımıza acil sicil affı getirilmeli ve bir bembeyaz bir sayfa açmaları kolaylaştırılmalıdır. İş kurma ve iş yapabilme süreçleri hızlandırılmalı, bunaltıcı bürokratik engellerin tamamı kaldırılmalıdır. Kredi kartı faiz oranları düşürülmeli, yerli malı ürünlerde vade sayısındaki artışlar teşvik edilmelidir. Bankaların post cihazı komisyon oranları sıfırlanmalı ve para akışlarındaki gecikmeler kaldırılmalıdır. Elektrik, su, doğalgaz, internet ve iletişim giderleri gibi sabit giderlerden alınan vergiler azaltılmalı ve uzun vadede kaldırılmalıdır. Esnaf ve sanatkarlarımızın küçük ölçekli işlemlerde yaşadıkları kısa dönemli ödeme aksaklıklarının giderilmesi için ivedilikle bir fon oluşturulmalıdır. Bunlar acilen atılması gereken adımlar kıymetli hemşehrilerim. İnsanımızın, esnafımızın, asgari ücretli çalışanlarımızın hızlı bir şekilde toparlanması ve bir nebze de olsa rahat nefes alabilmesi için hayata geçirilmesi gereken adımlar olarak karşımıza çıkmaktadır. İnanın bunlar zor değildir. Yeter ki vatandaş odaklı politikalar esas alınsın. Yeter ki insanımızın derdini, derdini, geçimini önceleyen kadrolar iş başında olsun. Herkesin bunları düşünmeye, bu sese kulak vermeye ve bu çağrımıza ortak olmaya, milletin derdiyle dertlenen kadroları yetkilendirmeye davet ediyoruz. Yüzlerimizdeki tebessümü, evlerimizdeki neşeyi, içimizdeki bereketi yeniden kazanacağımız günler temennisiyle basın açıklamamıza katılımlarınızdan dolayı siz hemşehrilerimize Kıymetli basın mensuplarımıza, dolayısıyla bizlere, sizlerin, hepinize, buraya gelen misafirlerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağlıklı ve hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olunuz. Bizleri dinlediğiniz için, bizleri misafir ettiğiniz için, siz kıymetli basın mensuplarımızın ve özellikle de Sayın Başkanımıza, cemiyetimize bizleri ağırladığı için teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun. Biliyordum, gidiyordum ama bugün artık şehirde yaşıyorsam bir yerden bir yere ulaşmak için mutlaka gerekiyor.
Boya basılmasın.
Belki çay veriyorum aslında.
Biraz sonra herhalde. Yani göre tabii.